Dayı bir de şöyle var. Kabakini köyünde var ya. Köyde köyümüze ilkler var. Böyle bir bakkalı kim mesela. Biçer döveri kim getirir dayı bizim köye ilklerde?
Biçer döveri Almanya İzzet Özkan'ın çocukları Haceli Özkan, Fettah Özkan çalışmaya gittiler.
Evet. O Almanya'ya.
Almanya'ya davar gidiyorlardı.
Köyde.
Davar gidiyorlardı. 62'de Almanya açıldı, gittiler. Köyde biçer olmadığına köydeki büyükler biçer için gider, diğer memleketlerde sırada beklerdi.
Evet.
Onlar aldılar geldiler. Köye biçer geldi.
İlk biçeri getirdiler değil mi?
İlk biçeri getirdiler.
Levarda mıydı dayı bunlar bir getirdiği biçeri?
Evet. Burada kırmızı lavardayı getirdiler, çalıştı.
Sarı biçeridi.
Bir de şunu söyleyeyim. Bazı kişiler devlet yönetimini beğenmiyor.
Evet.
Ben 50 yaşına kadar sıkıntı içinde büyüdüm.
Evet dayı. Evet dayı.
Şimdi bir evimin, çocuğumun altında 3 tane araba.
Doğru söylüyorsun dayı.
Kendimin altında bir tane araba. İstediğimiz kadar maaş, istediğimiz kadar para.
Evet dayı.
Türkiye yok değil, Türkiye zengin.
Allah devletten razı
Allah.
Zenginleşti.
olsun.
Eğer gözümüz görmüyorsa bu devletler, şehirler arası otobanı helal olsun. Bu hızlı treni görmüyorsa ben bir şey demem.
Evet dayı.
Sayın Erdoğan, Allah ömrümüzden alsın, ömrüne koysun.
Allah razı olsun.
Yaşa yaşa.
Yaşa, sağ ol.
Tek cumhur reisi olarak seni gördüm.
Dayı valimizden bir isteğin var mı dayı?
Valiye de teşekkür ederim. Koyun içinin çamuru geçmiyordu. Gönderdi, taş döşetti.
Allah.
Yine çıkmış taş.
Bir de şimdi asfalt çıkmış.
Evet.
Bunu muhtar söyledi. Çalışayım valiye ayrıyeten teşekkür. Kaymakama ayrıyeten teşekkür.
Allah razı olsun dayı.
Ne olursa olsun benim 3 çocuğum var. Üçünü de okuttum. Biri askeriyeden albay oldu emekli. Birisi polis Çankırı Emniyet Amiriydi. O da emekli oldu. Biri de askiydi. Çalıştı, emekli oldu.
Çok şükür Allah'a.
Allah razı olsun.
Allah canlarını sahip.
Memlekete Allah bolluk verdi. Devam eylesin.
Çok şükür, çok.
Amin amin.
Vermeye de Allah razı eylesin.
Her şey var.
Bu kişilerin de ömrü uzun olsun.
Sağ ol dayı. Dayı bir daha var dayı. Köye ilk bakkalı kim açtı dayı?
Köye ilk bakkalı Sefer Akdere açtı.
Kabakini köyüne. Evet dayı.
Sefer Akdere tarlasını sattı. Tumunu sattı. Okumuşluğu olmadığından adam 1000 liralık yediyse 100 lira verdi.
Evet dayı.
Ondan zavallı adam
Ondan sonra dayı, ondan sonra.
Ondan sonra Temir emmi açtı.
onu kurdu. Ondan sonra Canttekin Ünal
Canttekin açtı.
Hah dayı.
açtı. Dükkanda baktım gördüm. Herkes Almanya'ya gidiyor. Dükkanı hanıma Almanya'ya gideyim demedim. Teslim ettim. Almanya'ya gittim.
Evet dayı.
Oraya varınca bildirdim. Ben Almanya'ya geldim diye. O da burada kaynının oğluna devretmiş.
Evet.
Sonradan dükkanlar küçüldü, şehirlere market açıldı.
Market açıldı.
Allah cümleye hayırlı ömür versin.
Köy bakkalları bitti değil mi dayı?
Köy bakkalları bitti.
Dayı traktörü kim aldı köyde ilk traktörü?
Tabii tabii.
Traktörü ilk defa Salif Özcan'ın oğlu Abbas Özcan aldı.
İlk traktörü
Abbas Özcan aldı.
Ondan sonra Seyfali Kaya aldı.
Evet.
ondan sonra şey oldu.
Ondan sonra işte başladı Tevfik'le Hacı Süleyman.
Mehmet'e aldı herhalde. Ortak aldılar.
Ondan sonra Süleyman Seyder koyun içine gari traktör devam etti.
Evet.
İlk defa Macar'ı Abbas Özcan getirdi.
Major traktörün değil mi?
Ha, Macar traktörü. Sonra Sulter'i de Seyfali Özkan'la Hacı Süleyman Özkan aldı.
Beraber alırlar.
İşte onlar da öyle bir traktördü. Şimdi adam çift çeker olmayınca beğenmiyor.
Evet. <laughs>
Ha, beğenmiyor.
Bir evde üç tane çift
Her yerde büyük motor.
Dayımın traktörü de arkadaşlar 285'lik he. <laughs>
Büyük motor, büyük motor.
Bizi yeter.
Evet dayı.
Halbuki benim iki motorum vardı. Bu koyu sürerdi. Gider Tahiroğlu'nda sürerdi. Ama şimdi çift çeker var, kendi işini göremiyor. Neden ki çalışma yok.
Çalışıyor biraz dayım.
Çalışma yok.
Evet.
Bitti. Aha ben burada günlüğü 150 bin liraya adam bulamayacağım.
İki tane şoförümüz vardı.
Ya. Allah hayırlısını versin.
Biri eniştem Yılmaz'dı.
<laughs> İnsan parasıyla adam bulamıyor.
Birisi de Durak'tı birisi de.
İşi rast gelsin, Afganlar geliyor.
Doğan.
He, Durak Kazım ağamın şoförüydü. Yılmaz'ın eniştem de bizim şoförümüzdü.
Şu.
Onlar işimizi görürlerdi, öderlerdi. Şimdi herkesin motoru oldu, şeyi oldu. Herkes kendi başına aldı.
Dayı her şey için teşekkürler. Tekrar bir bayram mesajını alayım mı dayı?
Ben de tekrar teşekkür ederim. Allah Kurban Bayramı'nı inşallah sevinciyle karşılarız. Bu pandemi denen
Kaymakama ne selam söyle.
Heh.
hastalık da evvelallah o zamana kadar kaybolur gider.
İnşallah.
Kaymakamımıza da selam söylerik.
Neden ki valilerimiz var, velilerimiz var.
Valilerimize, kaymakamlarımıza.
Allah Cenab-ı Allah o Allah'ın dostları, alimleri başımızdan ırmasın, onların duasına ihtiyacımız var.
Amin.
Allah razı olsun dayı. Teşekkür ederim. Arkadaşlar Kabakini köyünden Canttekin Ünal Üstü Ünal'la bayram söyleşisi yaptık. Sağ olsun dayım güzel, benim de dayım olur, öz dayım. Dayım güzel konuları değindi. Biz de güzel bir durum geçti. Hayırlı günler hepinize Kabakini köyünden.
Sağ ol. Bir kahve pişirek de kahve içelim.